Peki ya ana muhalefet? Daha dün ittifakta beraber oldukları partilerin milletvekillerini davet edip pişkin pişkin rozet takarken gayet rahatlar. Ama kendilerinden ayrılıp başka partilere geçenlerin arkasından yapmadıkları hakaret yok, etmedikleri küfür yok. Ya ben izlemekten, dinlemekten hicap duyuyorum. Daha dün yol arkadaşım dediğin, milletin karşısına çıkarttığın belediye başkanı adayına, belediye başkanı seçilene ayrıldığı gün arkasından söylemediklerini bırakmıyorlar. Ülkemizde siyasetin seviyesi bu kadar düşmemeli arkadaşlar. Yazık. Gerçekten çok yazık. İktidarla ana muhalefet sanki anlaşmış, bu milleti siyasetten bezdirmeye and içmişler. Mesele ilkesizlikse iktidarla ana muhalefet gayet güzel uzlaşıyor. Mesele seviyesizlikse gayet rahat buluşuyorlar o seviyesizlikte. Mesele rantsa yeri geliyor. Belediye meclislerinde gayet iyi anlaşıyorlar. Oy birliğiyle o imar değişikliklerini kolay kolay geçiriyorlar. Bunu da görüyoruz, izliyoruz. Olansa millete oluyor. Olan milletimizin demokrasiye olan inancına oluyor. Başta dedim ya arkadaşlar, sorumluluğumuz büyük. Milletimizi anlatmak, milletimizi demokrasiye, bu ülkenin sorunlarının demokratik siyasetle çözüleceğine inandırmak zorundayız. Başka çıkış yok. Bu ülkenin sorunları meşru çerçevede yapılan siyasetle çözülecek. Ülkemizde siyasetin tamamı kirli değil ya. Bazen diyor ki siyaset karışık, çok kirli, kirlenmiş bir alan. Değil. Siyasette olup kul hakkı yemeyen niceleri var. Siyasette olup ahlakını koruyan niceleri var. Siyasette olup sadece millet için çalışan nice insanlar var. Siyaseti dosdoğru yapmak ibadettir inancıyla çalışan nice güzel kardeşlerimiz var. Deva kadroları var, saadet kadroları var, gelecek kadroları var. Biz varız biz. Buradayız, hep beraberiz. Niyetimiz halis, yolumuz temiz. Allah'ın izniyle, milletimizin duasıyla sağlam adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bu birlikteliğin büyümesini isteyen milyonlarca vatandaşımız var. Gittiğiniz yerlerde görüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu iş iktidar partisiyle de olmuyor, ana muhalefet partisiyle olmayacak diyen, Türkiye'ye yeni bir yol lazım diyen milyonlarca seçmen var. Biz Biz bu ülkenin sorunlarını yine demokratik siyasetle, temiz bir siyasetle çözüleceğine inanan kadrolarız. Bu yüzden çözüm belli diyoruz arkadaşlar. Ne iktidar ne ana muhalefet. Çözüm burada, şu anda bu çatının altında. Bir gün sabah olacak, İnşallah emeklimizin de, işçimizin de yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, gençlerimizin, kadınların yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, esnafın, çiftçinin, sanayicinin yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, öteki beriki ayrımı ortadan kalkacak, tüm Türkiye gülecek inşallah. Ve o sabah yakın arkadaşlar, merak etmeyin. Sayılı gün çabuk geçer. Biz dünden daha kararlıyız, daha inançlıyız. Geri adım yok. İnşallah el ele vereceğiz, omuz omuza yürüyeceğiz ve hep birlikte başaracağız. Tüm bu duygular içerisinde hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.